Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid tercümesini okumaya devam ediyoruz. Kâbi'nin görüşleri ve eleştirisi başlığında bu dördüncü dersimiz. Kaldığımız yerden devam edelim. Fakih radıyallahu anh şöyle dedi. Bu iptidaen kimsenin soracağı, başlangıçtan hiç kimsenin sormayacağı ancak tartışmanın bir gereği olarak karşı fikir diye ileri süreceği bir sorudur. Kâbi'nin bir önceki paragrafta sorduğu soruyu tekrarlamakta fayda var. Şöyle diyor Kâbi, fikri tartışmanın bir gereği olarak mensubu bulunduğu Mutezile'ye karşı Allah'ın kötülükleri ve hastalıkları yaratması ve bunların zararlı oluşları fikriyle istidlalde bulunmuş ve şöyle demiştir. Aynı şeyi küfrün yaratılması konusunda neden kabul etmiyorsun? Yani kötülükleri de yarattı, hastalıkları da yarattı. Küfrün yaratılması konusunda niye bunu kabul etmiyorsun diye soruyor. Dolayısıyla bu iptidaen kimsenin sormayacağı, yani öncülü olmadan herhangi bir öncesi, gerekçesi, altyapısı olmadan sorulacak bir soru değildir. Ancak bu tartışmanın bir gereği olarak karşı fikir diye ileri sürülecek bir sorudur. Çünkü şeylerin yaratıcısı olan Allah, şey eşyanın tekili, eşyanın yaratıcısı olan Allah, mesela katlin, haksız yere adam öldürmenin, sirkatin yani hırsızlığın yaratıcısı diye bu kötülüklerle isimlendirilmemiştir ki insanların bu tür fiillerini yaratması sebebiyle haşa katil, adam öldüren, sarık, hırsız diye bunların isimleriyle tesmiye edilmesi, isimlendirilmesi gerekli olsun. Yani elbette cinayeti, adam öldürmeyi de yaratan, hırsızlığı da yaratan Allah. Ama biz Allah'tan bahsederken adam öldürmenin yaratıcısı, hırsızlığın yaratıcısı Allah demiyoruz. O yüzden de aslında bir kimse birini öldürdüğü zaman, yani bir ölüm ortaya çıktığı zaman Allah için katil veya biri hırsızlık yaptığı zaman Allah için sarık demiyoruz. Çünkü böyle bir isimlendirme doğru da değil, edeben de uygun da değil. Elbette ölümü, öldürmeyi, hırsızlığı yaratan Allah, hırsıza çalma gücünü veren, öldürene öldürme gücünü veren Allah. Yani yaratıcı olmak bakımından onları yaratan da Allah ama onun bu şekilde nitelendirmesi doğru olmaz.
O halde bu yaklaşım, yani küfür konusu öyle bir türdür ki alanında başkasına ait gerçek manada bir fiil mevcut değildir. Yani küfürde, inkarda başkasına ait bir fiil mevcut değil. Aslında şöyle, iman bir fiil olarak mevcut, bir kalp fiili kabul ediliyor iman. Dolayısıyla iman etmek de Allah'ın yarattığı iman fiilini idrak etmiş ve gereğince amel etmiş oluyor insan. Ama küfür gerçek manada bir fiil değil. Fakat kötü fiil alanında mevcut. Yani imanın alternatifi veya zıttı olacak biçimde küfür bir fiil olarak değerlendirilmiyor. Ama kötü fiiller, onlar işte hırsızlık, adam öldürme, çalma, zina vesaire kötü fiiller mevcut. Kâbi kendi sorusuna şöyle cevap vermiştir. Sözü edilen kötülükler hikmet açısından şer değildir. Sözü edilen kötülükler hikmet açısından şer değildir. İmam Maturidi ne diyecek ama bu yaklaşımın doğru olmadığını görüyoruz. Çünkü hem kötü diyorsan kötüler şerdir yani. Belki onlar tövbenin hatırlatılması ve masiyetten men edilmesi açısından rahmettir. Yani kötü fiilleri şer değil, rahmet olabileceğini söylüyor Kâbi. Küfür ise hiçbir açıdan hikmet olamaz. Görmez misin küfrün hiçbir kimseden kaynaklanmadan meydana getirilmesi mümkün değilken kötülüklerin oluşması imkan dahilindedir. Yani insan kendi başına kötülükleri oluşturabilir. Niye kendi başına küfre düşemez diye düşündü ki? Bakalım İmam Maturidi ne diyecek? Ebu Mansur radıyallahu anh şöyle dedi. Her şeyden önce söylenmesi gereken şudur ki, küfür fiilini kötü olarak yaratma eylemi Allah'a izafe edilir. Yani küfür fiilini yaratmak ve onu kötü olarak yaratmak Allah'a izafe edilir. Yani Allah yaratmıştır. Kötüyü de küfürü de, küfürü kötü olarak yaratan Allah'tır. Söz konusu izafet bundan haberdar olana küfrün korkunçluğunu hatırlatır. Yani Allah'ın küfrü kötü olarak yaratmasının izafe edilmesi onun küfrün korkunç, dehşet bir şey olduğunu hatırlatır. Bu sebeple de ondan korunması için Allah'a niyazda bulunur, yalvarır. Beni küfre düşmekten koru diye. Ayrıca bu olay kuldan sadır olan küfür ve şirk eylemini hatırlatır.
Yani küfrün kötü olarak Allah tarafından yaratılması insanların küfre ve Allah'a ortak koşmalarını da hatırlatır ve onu tevhide çağırır. Yani küfürde olan, Allah'a ortak koşan diğer insanları görerek varlığından haberdar olarak hem ondan sakınır hem de tevhide sarılır. Yine bu tür davranışta bulunanın isabetsizliğini ve meşru sınırların dışına çıkışını ifade eder. Çünkü küfrün kötü olarak yaratılmasını idrakine varan bir kimse, küfür davranışında bulunan, yani inkarda bulunan kimsenin yanlışta olduğunu ve meşru sınırların, iman sınırının dışına çıktığını idrak eder. Kişinin artık ismi mi taşıyacağı yoksa başka akıbetlere maruz mu kalacağı bu yolla bilinir ve nihayet bu husus kişiye küfrün Allah'a zarar vermeyeceğini bildirir. Yani küfrü kötü olarak yaratan Allah'a birilerinin inkarda olması zarar vermez. Ancak inkarda olana zarar verir. Kâbi'nin Allah küfrü kimseden kaynaklanmadan yaratmaz tarzındaki sözüne gelince, yani insanlar küfre düşüyorsa mutlaka birilerine dayanarak küfre düşüyorlar gibi bir anlayış. Ben bu cümleden onu anlıyorum. Yani insanların küfre düşmesi için illa dışarıdan bir zorlama olması gerektiğini düşünmüyorum. Bu söze gelince bu söylediğini anlamayanın kelamıdır. Yani bu ağzından çıkanın ne anlama geldiğini bilmeyen bir adamın sözüdür. Zira küfür kula ait fiilin adıdır. Çünkü küfürü işleyen kuldur. Küfürde olan kuldur. Küfür eylemini yapan kuldur. Kul olmadan fiil nasıl olabilir? Yani kendisi olmadan bir başkasının yaptırmasıyla söz konusu olamaz yani. Bu tıpkı şöyle söyleyene benzer. Hareket etmek cismin yerinden ayrılmasıdır. Allah cisim olmaksızın hareketi yaratmaz. Cisim olmazsa hareket olmaz. Onun hareketi cisimden meydana getirmesi hikmetin gereğidir. Bütün arazlar böyle olduğu gibi Allah'ın yaratma eylemini izhar etmesi de aynı şekildedir. Dolayısıyla kul olmadan da küfür eylemi de olmaz yani. Kâbi'nin sözünü ettiği hastalıklara gelince kimsede ve kimse için olmaksızın Allah'ın bunları yaratması caiz değildir. Fakat bu durum hastalıklarda da ilahi hikmetin gerçekleşmesine engel teşkil etmez. Yukarıda sözü edilen küfür konusu da bunun gibidir. Yani küfür hakkında söylediklerimiz bu hastalıklar hakkında da geçerlidir. Kâbi daha sonra kendisine şöyle bir soru yöneltmiştir. Arazları yokluktan varlık alanına çıkarmaya muktedir olduğumuza göre Aynı şeye cisim hakkında neden muktedir olmamaktasınız? Yani arazlar cismin harici vasıfları, parçaları ya da sıfatları. Dolayısıyla bunlar yokken var olabilirler. Yani bir renk, bir eşya bir renge sahip değilken onu o renge boyayabilirsiniz. Oluşabilir. O rengi kendisine, o eşyaya verirsiniz. Dolayısıyla yokluktan varlığa çıkartmış olursunuz. O zaman cismi de yokluktan varlığa çıkaramaz mıyız? Ebu Mansur radıyallahu anh şöyle dedi. Burada sorunun vaz ediliş şekli böyle değil, şöyle olmalıdır. Soruyu şöyle sorması gerekir dedi. Cismin yaratılması, onun yokluktan çıkması ve bir zamanlar yokken vücut kazanmasından başka bir şey değildir. Cismin yaratılması neymiş? Cismin yaratılması, onun varlıktan çıkması. O şeyi kaçırdım, nerede olduğunu. Evet, cismin yaratılması onun yokluktan çıkması ve bir zamanlar yokken vücut kazanmasından başka bir şey değildir. Cismin yaratılmasından bahsediyorsak, benim sesim geliyor değil mi? Ben ekranı şeyi kaybettim de onun için diyorum. Nasıl şey oluyor ben anlamadım yani. Sen bir girsene Nuri. Ses geliyor mu? Ben sayfayı bulamıyorum. Geliyor değil mi sesim? Tamam. Tamam. Cismin yaratılması, onun yokluktan çıkması ve bir zamanlar yokken vücut kazanmasından başka bir şey değildir. Siz arazları işlemek konusunda kendinizi bu muhteva ile nitelendirdiniz. Şu halde ortada insandan başka bir varlık gözlenmediğine göre neden o cismi yaratmakla vasıflanmış olsun? Neden o, yani insan cismi yaratmakla vasıflanmış olsun? Abi bu soruya ehli sünnetin fiil telakkisi ile cevap vermiştir. Mütercim dipnot düşmüş. Yani Kabi diyor ki siz de kulun kendi fiilini kesbettiğini söylüyorsunuz. Kul kendi fiilinin kasibidir, yani kazananıdır. Bu sebeple aynı sorunun size de yöneltilmesi mümkündür. Dolayısıyla Kabi diyor ki ehli sünnetin fiil telakkisi, yani kul kendi fiilinin kazananıdır anlayışının bunun cevabıdır demiş. Fakat onun bu tutumu yanlıştır. Çünkü biz kendi fiilimizi tahlil ederken cismin mevcudiyeti ve oluşması mekanizmasını kendimize nispet ettik etmedik ki tarafımıza böyle bir sonuç yönelmiş olsun. Yani cismin varlığı ve cismin oluşması için gereken mekanizmayı insanlar yapıyor demedik biz. Bunu yapan Allah. Ama Bu mekanizma sonucunu insanlar elde ediyor. Ona da kesp diyoruz dedi. Kâbi sözüne şöyle devam etmiştir. Zeyd'in fiili kudrete dayanarak iş yapmaktan başka bir nitelik taşımaz. Siz de kudretle iş yapmaktansınız. Peki neden onun işini siz yapmamaktasınız diye sordu. Şöyle cevap verilir. Çünkü Zeyd bizi kendi fiilini işlemeye muktedir kılmamaktadır. Bu sebeple de yapmamaktayız. Zeyd'in fiilini Zeyd işler. Başkası işleyemez. Halbuki Allah sizin benimsediğiniz telakkiye göre, yani Mutezile'nin anlayışına göre sizi cismin vücut bulduğu mekanizmaya muktedir kılmıştır. Siz diyorsunuz ki cismin var olması için gerekli bir mekanizma var. O mekanizmayı ortaya koyan insandır diyorsunuz. Dolayısıyla size yönelttiğimiz sonuç bizzat üstlendiğiniz bir sonuçtur. Yani siz zaten kul kendi fiilinin halıkıdır dediniz. Biz de bu mekanizmayı yani Allah'ın değil insanın yarattığını iddia ediyorsunuz diyoruz size. Kâbi sözüne şöyle devam etti. Muarızımız, yani bize yine aynı fikirde olmayan kimseler, yazı yazan ve resim yapan katip ve musavvir örneğiyle şöyle bir istidlalde bulunmuştur. Kişi ikinci fiilinin yani yazı veya resminin birincisinin aynı olmasını istese buna imkan bulamaz. Bu da ilk fiilinin aldığı şeklin tam olarak kendi eseri olmadığını gösterir. Kâbi'nin muarızı, yani Kâbi ve Mutezile ne diyordu? Kul kendi fiilinin halıkıdır diyordu. Muarızı da ne diyordu? Kulun fiilini Allah yaratır, kul da kesbeder. Muarızı dediği ehli sünnet oluyor yani. Fiili yaratan Allah'tır ama onu kesbeden kuldur diyordu. Kâbi diyor ki, katip dediğiniz adam bir yazı yazar. Sonra aynı yazıyı bir daha yazmak istese tam olarak yazamayabilir. Veya bir resim çizen bir adam aynı resmi yeniden çizmek istese tam aynısını çizemez. Bu da ne demektir? İlk fiilin aldığı şeklin tam olarak yani dolayısıyla fiili yaratan Allah'tır. Onu kulun fiilini yaratan Allah'tır. O yüzden aynısını yazamaz. Yani istidlal yolu bu. Kâbi ilk cevap olarak bunun olabileceğini söylemiştir. Evet, böyle olabilir demiştir. Çünkü Allah ona bu kudreti vermiştir. Denilirse ki Madem öyle neden aynı yazı veya aynı resim meydana getiremiyor? Kabi bu sefer Kabi sorarsa bunu, biri Kabi'ye sorarsa şöyle cevap verdi Kabi. Biz hep aynı kudrette iş görüyorsak da fiillerimizi çeşitli faktörlere dayanarak gerçekleştiririz. Yani iş görme kudretimiz aynı ama fiillerimizin bizim üzerimizdeki etkisi olan faktörlere göre değişkenlik göstermesi mümkündür. Zihni yoğunluk, hafıza ve çeşitli tekniklerden oluşan bu faktörler daima eksiksiz olarak bir arada bulunmaz. Şu ya da bu kısmı eksik olabilir diyor yani. Kabi sözüne şöyle devam etmiştir. Eğer bundan başka bir idenin mevcudiyeti gibi bir sonuç doğuyorsa, icat ile yaratmayı ayırdılar. Yaratma yoktan var etme, icat var olanlardan bir şeyler ortaya koyma. Dolayısıyla icat edenin mevcudiyeti, varlığı gibi bir sonuç doğuyorsa aynı şeyden başka bir ressam veya hattatın varlığı da gerekli hale gelir. Ne demek yani? Aynı şeyi başka bir ressam veya aynı yazıyı başka bir hattat yazabilir. Hatta yazmalıdır, gerekli hale gelebilir. Kabi fiil ile de mukabelede bulunmuştur, karşılık vermiştir. Mütercim gene açıklama dipnotu vermiş. Kabi muhtemelen bu fiili işlerken aynı anda diğer bir fiili gerçekleştiremeyişimizi kastetmektedir diye açıklamış mütercim. Fiille mukabelede bulunma nasılmış bakalım. Şöyle ki birinci fiili işlerken ikincisinden aciz oluşumuz. Birincisini gerçekte bizim yapmadığımızı göstermez. Birinci fiili işlerken ikincisinden, yani ikincisini yapmaktan aciz oluşumuz birincisini gerçekte bizim yapmadığımızı göstermez. Şu akıl yürütelim. Şimdi ben şu anda kitap okuyorum ve internet üzerinden de canlı yayın yapıyorum. İki fiili aynı anda yapıyorum. Üçüncü bir fiil de yapıyorum. Elimde çay var, çay içiyorum. Kitap okurken çay içebiliyor muyum? Hayır. Kitap okurken çay içebilmem için ya okumayı durduruyorum ya da çay içerken kitap okumak için çay içmeyi durduruyorum. Aynı anda birkaç işi yapabiliyoruz bir arada ama bütün işlerimizi yapabiliyor muyuz? Hayır. Şimdi birinci fiili işlerken ikincisinden aciz oluşumuz. Kitap okurken çay içeme işimiz. Birincisini gerçekte bizim yapmadığımızı göster. Eğer söz konusu aciz, acziyet, yetersizlik, onların söylediklerini doğrular durumda olsaydı, ikinci fiil vuku bulduğunda, gerçekleştiğinde, çay içme işi gerçekleştiğinde birincisinden daha güzel bir şekil alırdı. Şimdi o zaman iki ayrı fiilden bahsetmiyor.
Yani bir hattatın yazı yazması, bir ressamın resim çizmesi. Birinci fiili işlerken ikincisinden aciz oluşumuz, birinci resmi yaparken ikincisini yapamayışımız. Birinci yazıyı yazarken ikincisini yazamayışımız. Dolayısıyla birinci fiil bitmeden ikincisine geçemeyiz. Birincisinden daha güzel olmak zorunda mı? Şu halde ilk fiilin de failine ait olduğu gerçeği ortaya çıkmıştır. İki farklı resim, iki farklı yazı olmasına rağmen ikisini yapan da aynı kişi olabilir. Kâbi'nin akıl yürütmeleri bunlar. Daha Maturidi konuşmuyor. Sonra Kâbi buna engel olan şeyin neden ibaret olacağını sormuş ve şöyle cevap vermiştir. Kendisi soruyor. Yani bir fiili yaparken, yani bir hat yazısıyla bir şey yazarken ikinci yazıyı, aynı yazıyı ikinci bir sefer yazamayışımızın sebebi ne olabilir? Ressam bir resim çizdikten sonra aynı resmi tekrar çizemeyişinin sebebi ne olabilir diye sordu. Ve sonra kendisi şöyle cevap veriyor. Çünkü biz insanlar organ ve aletle, kudretle, tekniklere başvurmakla ve düşünüp tasarlamakla iş görürüz. Evet, doğru. İkinci fiil içinde gerekli olan bu faktörler aynen birinci fiil esnasında olduğu gibi bir arada bulunmayabilir. Hepsi aynı anda bulunmayabilir. Doğru. Veya bulunsa da hepsi aynı işlevi göstermeyebilir. Şayet bulunsaydı ikinci fiili de aynı şekilde işlememize imkan sağlardı. Kâbi'ye sorulur. Şimdi Maturidi Kâbi'ye soruyor. Sana engel olan hususlar senin fiilin midir, değil midir? Yani ikinci fiili birinci fiilin aynısı gibi yapmana engel olan durumlar senden mi kaynaklanıyor? Sen mi yapıyorsun onları? Yoksa başkası mı yapıyor? Eğer değildir derse işi gerçekleştirmek için sarf ettiği gayretlerin, yürüttüğü düşüncenin ve benzeri hususların Allah'tan olduğu tarzındaki hükmü yücelterek benimsemiş olur. Hayır, bunları yaptırmayan, yani ikinci fiille birinci fiil arasındaki farklılığa sebep olan Allah'tır demiş olur. Halbuki ihtiyari fiillerinin yaratılmışlığını kabul etmeyişinin sebebi buydu. Onlar ne diyorlardı? İhtiyari fiilleri Allah yaratmaz, kullar yaratır diyorlardı. Şimdi ise onu kabul etmiş konumuna girer. Şayet evet derse kendisine şöyle denilir. Bütün bunları irdelemenin sebebi şudur ki kaderiye, Allah fiil için gerekli olan kudreti kesintiye uğratmıyorsa bunu fiilin gerçekleşmesi için yapıyor demektir. Yani insanlar bir takım eylemler yapıyorlar. Bu eylemleri kudretleriyle yapıyorlar ve o eylemin başından sonuna kadar Allah o kudreti kesintiye uğratmıyor ve fiil gerçekleştiriyor. Allah'ın bu kudreti kesintiye uğratmamasının sebebini fiilin gerçekleşmesi için gerekçesi. Kaderiyenin anlayışı bu. Söz konusu faktörlerin her biri aslında kudreti dayalı fiillerdir. Yani yukarıda saydığı işte gayret harcama, Düşünüp tasarlama, aleti kullanma, bir takım tekniklere başvurma. Bütün bunların hepsi nedir? Aslında insan kudretiyle gerçekleşen şeylerdir. Peki hepsinin bir arada olmasını istediğin ve gerekli kudreti de taşıdığın halde neden bulunmamışlardır? Çok güzel sordu. İşte bu durum fiilin sana ait planlamanın dışında vuku bulduğunu gösterir. Kâbi'nin ikinci fiil özenildiği takdirde birincisinden daha güzel ve daha düzgün olabilir diye ileri sürdüğü fikir, fiilin kendi etkinliğiyle oluşmadığının açık bir delilini teşkil eder. Yani kul yapıyor idiyse birinciyle aynısını yapması lazım. Ama harici etkenler diyorsun. Harici etkenleri kulun yaptığı yani Allah'ın yaptığının kulun kazandığının göstergesidir. Şu da var ki hiç kimse ne kadar gayret gösterirse göstersin, gerçekleştireceği hareketin atmosferini, mekanını, elini ne kadar kaldırıp indireceğini takdir edemez. Halbuki fiil bunlarsız oluşmaz. Şu halde bu açıdan fiilin kişiye açtığı ortaya çıkmaktadır. Aynen bunun gibi kimse yapacağı fiili çirkinleştirmeyi amaçlamaz. Bununla birlikte zaman zaman fiil çirkin olarak gerçekleşir. Demek ki fiil bu açıdan kendi etkisiyle oluşmamaktadır. Eğer bir failinin boyutlarını tespit etmek ve temel mahiyetiyle kendi planlaması çerçevesinde kalmasını sağlamak amacıyla elinden geleni gayret sarf etmesine rağmen bilmediği ve arzu etmediği şekilde vuku bulabiliyorsa, aynı şeyin kainatın tamamında, peygamberlerin mucizelerinde ve başka platformlarda da vuku bulması imkan dahiline girer. Yukarıda yazı yazan ve resim yapan hakkında verilen hüküm aynen fail için, resim ve yazı hakkında söylenen de fiil için geçerlidir. Aralarında fark yoktur. Gelelim Kâbi'nin Allah'ın kudreti, kuvvet sürekli olarak sürdürüyorsa sözüne. Onun mezhebine göre kudret iki vakit devam etmediğine göre bu sözün bir anlamı yoktur. Kâbi'nin bir de şu fikri var. Kişi kendi fiilini seçip tercih eder. Yaptığı ve planladığı şeyi bilir. Dolayısıyla fiil bu açıdan onun eseridir. Biz bu konuda kişinin kendi fiilini ve bilme işinin açıklamasını daha önce yapmıştık dedi hoca. Fiillerin yaratılmışlığı hakkında nakli delil başlığına geldi. Kâbi'nin görüşleri ve eleştirisini böylece bitirmiş olduk. Dolayısıyla bugün bu dersi, bu sohbeti burada bitirelim.